Canlıların ortak özelliklerinden beşincisi büyüme ve gelişme. Büyüme nedir? Canlıların hacim ve ağırlığının artmasıdır. Ancak bu tek hücreli ve çok hücreli canlılarda farklı gerçekleşir. Örneğin tek hücreli canlılarda hücre büyümesi şeklinde gerçekleşir. Çok hücreli canlılarda ise hücre sayısının artmasıyla gerçekleşir. Bir de arkadaşlar çok hücreli canlılarda büyüme biraz farklılık gösteriyor. Mesela tek yıllık bitkilerde ve hayvanlarda büyüme sabittir. Yani belli bir büyüklüğe geldikten sonra artık büyümezler. Oysa çok yıllık bitkilerde büyüme sürekli devam eder. Gelişmeye geldiğimiz zaman canlıların sahip olduğu yapıların görevlerini yapabilecekleri olgunluğa ulaşmasıdır. Örneğin embriyonal gelişim sürecinde hücreler farklılaşarak doku ve organları oluşturur. Unutmayalım ki arkadaşlar gelişme zigotta başlar, hayatın sonuna kadar devam eder. Yine çok bilinen, doğruymuş gibi algılanan ama yanlış olan bir şey. Mesela siz yaşlarda, ergenlerde ne denir? Sıfırdan işte belli bir büyüklüğe ulaşıncaya kadar gelişme çağındalar. Oysa bu yanlıştır arkadaşlar. Bütün herkes her yaşta gelişme devam eder.